Yıldızlararası merak, on heyecan verici çalışma. Uzay meraklıları, bugün uzayda yaşam arayışında iki bin yirmi dördün en heyecan verici on projesine bakıyoruz. Bu projeler sadece bilim dünyasını değil, günlük hayatımızı da etkiliyor. Haydi bu kozmik maceraya atılalım ve evrenin sırlarını keşfedelim. bir numara, NASA'nın SETI programı. NASA, gelişmiş teleskoplar ve yeni uzay görevleri ile yıldızlararası sinyalleri inceleyerek uzayda zeki yaşam formlarını arıyor. Bu program, özellikle Arecibo Radyo Teleskopu ve Kaliforniya'daki Deep Space Network antenleri gibi güçlü araçlar kullanarak evrenin derinliklerine bakmayı hedefliyor. iki numara, Europa Clipper görevi. NASA'nın bu görevi, Jüpiter'in uydusu, Europa'nın altında gizlenen okyanuslarda yaşam olasılığını araştıracak. Bu görev, Europa'nın yüzey altındaki suyun kimyasal bileşimini ve potansiyel yaşam belirtilerini analiz edecek. Bu da Europa'nın geçmişte veya şu anda yaşamı destekleyip desteklemediğini anlamamıza yardımcı olacak. üç numara, Eksoplanet araştırmaları. Yeni nesil uzay teleskopları, uzak yıldız sistemlerindeki gezegenlerde yaşam izleri arıyor. Bu görevler, atmosfer analizi ve yüzey koşullarını inceleyerek yaşanabilir gezegenleri belirlemeye çalışıyor. Özellikle Kepler ve TESS gibi teleskoplar yaşamın var olabileceği gezegenleri tespit etmekte kilit rol oynuyor. dört numara, Technosignatures arayışı. Uzaydaki ileri teknoloji izlerini araştırmak, uzayda ileri uygarlıkların varlığını kanıtlayabilecek teknolojik sinyalleri bulmayı amaçlıyor. Bu arayış, uzaydaki olası uygarlıkların bırakabileceği teknolojik izleri tespit etmeyi hedefliyor. beş numara, Biomarker araştırmaları. Bu projeler diğer gezegenlerdeki yaşam belirtileri için biyolojik işaretler, biomarker arıyor. Özellikle atmosferde yaşamın varlığına işaret eden kimyasal bileşikleri saptamayı içeriyor. Bu, özellikle yeni keşfedilen eksoplanetlerin atmosferlerinde organik bileşiklerin varlığını araştırmak için kullanılıyor. altı numara, Mars görevleri. Mars'ın geçmişte yaşanabilir olup olmadığını keşfetmeye yönelik görevler, gezegenin yüzeyinde ve altında su bulunup bulunmadığını ve mikrobiyal yaşam izlerini arıyor. Özellikle Mars iki bin yirmi roversi ve diğer araçlar Mars'ın eski yaşam formlarını keşfetmeyi amaçlıyor. yedi numara, Yıldızlararası iletişim denemeleri. Bu projeler uzaydaki ileri uygarlıklarla iletişim kurmayı hedefliyor. Bu, özellikle radyo dalgaları ve diğer elektromanyetik sinyaller aracılığıyla yapılıyor. sekiz numara, Astronomik gözlemler. Uzayın derinliklerine yapılan bu gözlemler, yaşamın varlığına dair ipuçları sunmayı amaçlıyor. Özellikle James Webb Uzay Teleskobu gibi gelişmiş gözlem araçları, uzak galaksilerdeki yaşam belirtilerini araştırmak için kullanılıyor.
dokuz numara. Mikrobiyal yaşam araştırmaları. Bu projeler basit mikrobiyal yaşam formlarının izlerini saptamaya çalışıyor. Bu projeler özellikle Mars ve Europa gibi yerlerde suyun altında basit mikrobiyal yaşam formlarının izlerini aramaya odaklanıyor. Bu, uzaydaki en basit yaşam formlarını keşfetme potansiyelini artırıyor. on numara. Uzaktaki yıldız sistemleri incelemesi. Yeni uzay teleskopları uzak yıldızların etrafındaki gezegenleri detaylıca inceleyerek yaşam arayışını genişletiyor. Bu görevler uzak gezegenlerin atmosferlerinde yaşam belirtileri arıyor ve evrende yaşanabilir gezegenleri belirlemeye çalışıyor. Bu projeler sadece bilimsel değil, aynı zamanda hayal gücümüzü de besliyor. Uzayda yaşam arayışı bilimden maceraya her şeyi içeriyor. Uzayın sırlarını çözmek için bu yolculukta bize katılın.